Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi yargının geldiği son noktayı gösterir nitelikte skandal bir karar ile Hatay Milletvekili seçilen tutuklu meslektaşımız Avukat Can Atalay'ın tahliye istemini reddetmiş ve hak ihlali kararı veren Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmuştur. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyulmamasına ve Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusuna karar verilmesiyle Türkiye hukuk tarihinde görülmemiş bir skandala imza atılmıştır. Hukukçu kimliklerini bırakarak, parti yargısı gibi davranarak anayasal darbe yapan Yargıtay üyeleri derhal görevlerini bırakmalıdırlar. Türkiye uzun süredir hukuk devleti kimliğini kaybetmiştir. Son verilen kararla kanun devleti vasfını da yitirmiştir. Verilmiş olan bu karar Anayasa Mahkemesi kararlarının yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlayacağını hiçbir tartışmaya mahal vermeyecek açıklıkta düzenleyen Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi hükümlerine aykırı olup bu karar ile anayasanın amacı ve gerçek varlığı maalesef yok sayılmıştır. Bugün Şanlıurfa Barosu olarak meslektaşımız Avukat Can Atalay'ın yargılanma sürecinde yaşanan hukuksuzlukları bir kez daha hatırlatarak gelinen son noktada kanun devletinin de terk edilmesi neticesinde açıklama yapma zorunluluğu doğmuştur. Bilindiği üzere kamuoyunda Gezi davası olarak bilinen dosya kapsamında yargılanan Avukat Şerafettin Can Atalay'ın on sekiz yıl hapis cezasına çarptırılmasının ardından on dört Mayıs'ta yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili seçilmiştir. Bunun akabinde anayasanın milletvekillerine yasama dokunulmazlığı getiren seksen üçüncü maddesine dayanılarak seçim sürecinin ardından Can Atalay'ın tahliyesi ve hakkındaki yargılamanın durdurulması istemiyle Yargıtay'a başvurulmuştur. Ancak Yargıtay bu talebi reddetmiş, akabinde Can Atalay'a verilen on sekiz yıl hapis cezası maalesef onanmıştır. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru neticesinde yirmi beş Ekim'de Can Atalay'ın seç-, seçilme hakkı ile kişi hürriyeti ve güvenliği haklarının ihlal edildiği hükmüne varılmıştır. Ancak bugün gelinen noktada görüyoruz ki Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında anayasa hükümlerini ihlal ettikleri ve kendilerine verilen yetki sınırlarını yasal olmayacak şekilde aşarak hak ihlalinin kabulü yönünde oy kullandık, kullandıkları değerlendirmesi yapmışlardır.
Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında gereğinin takdir ve ifası için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmasına karar verilmiştir. Temel kanunların mevcut olmadığı, istibdat devleti hüviyetiyle ülkede temel kanunların yok sayılarak muhalefetin bastırılmasında yargı erkleri güç olarak kullanılmaktadır. Devlet müdahaleciliğinin muhalif aktörleri ortadan kaldıran ve her kesime ilişkin kaynağı kendi elinde toplama, herkese kendi çıkarlarını benimsetme amacıyla yargıya yapılan müdahaleyle muhalefetin sindirilmesine izin vermeyeceğiz. Anayasanın içi boşaltılarak hukuk düzeni iktidarının bir aracı haline gelmiştir. Yargıtay eliyle olağan dışı bir anayasal kalkışma yaşanmıştır. Yargının tepesinde cereyan eden bu olayların hepimize bedeli ağır olacaktır. Anayasa madde altı gereği hiçbir organ anayasadan kaynaklanmayan bir yetkiyi kullanmayacağı, kullanamayacağı açıkça ortadadır. Yargıtay'ın veya bir başka mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorum deme yetkisi bulunmamaktadır. Böyle bir karar ile anayasanın hükümlerini açıkça tanımadığını göstermiştir Yargıtay. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay için verdiği karar gayet açık ve nettir. Can Atalay'ın yeniden yargılanmasına, mahkumiyet hükmünün infazının durdurulmasına ve ceza infaz kurumundan derhal tahliyesinin sağlanması gerekirken bu karar gayet hukuki ve farklı yoruma müsait olmamasına rağmen Yargıtay'ın bu kararı kabul edilemez değerli basın mensupları.